Merhaba, Yusuf Atılgan'ın o unutulmaz romanı Aylak Adam'ın Dünyası'na hoş geldin. Bugün elimizde romanın kış, ilk yaz ve yaz bölümlerinden bazı e, dikkat çekici alıntılar var. Bir de yazar Yusuf Atılgan hakkında temel bilgilerimiz. Şöyle kısaca bir hatırlatalım. Atılgan, biliyorsun modern Türk Edebiyatı'nın çok önemli isimlerinden. bin dokuz yüz yirmi bir doğumlu, seksen dokuzda vefat etti. Özellikle de Aylak Adam ve Anayurt Oteli'nde işlediği o psikolojik yabancılaşma, yalnızlık temalarıyla tanınıyor.
Evet, çok kendine özgü bir üslubu var gerçekten.
Peki bu sohbette amacımız ne? Romanı baştan sona özetlemek değil de daha çok baş karakter C'nin ruh haline odaklanmak istiyoruz. Onun o aylaklık dediği durum, hani o sürekli arayışta olup bir türlü tam bağlanamayışı ve tabii Atılgan'ın o eşsiz üslubuna bakacağız.
Yani metinlerin biraz derinine inelim diyorsun.
Aynen öyle. En can alıcı noktaları çekip çıkaralım diyorum. Hadi başlayalım. Şimdi, C'nin kendisinin de bahsettiği şu aylaklık kavramı. Biraz onu deşelim mi başta? Romanın hemen başı kış bölümü. Kalabalık bir caddede Cihan, içinde bir sıkıntı var ama ne olduğu belli değil. Etrafına bakıyor, insanlarla arasında sanki görünmez bir duvar var ve hep onu, yani idealize ettiği birini arıyor. Bu durum onun aylaklığını nasıl tanımlıyor sence? Ne demek bu aylaklık?
Şey, bu tam da Atılgan'ın ustalıkla işlediği o yabancılaşma temasının kalbi aslında. Yani Cihan'ın kendini hem topluma hem de belki kendine bile tam ait hissedememesi durumu. Bu sadece hani tembellik falan değil, derin bir kopukluk hissi. Kalabalık içinde yapayalnız ve sürekli bir arayışta. Ama ne aradığını kendi de tam biliyor mu orası biraz meçhul. Çevresini çok keskin gözlerle izliyor evet ama gerçek bir bağ kurmaktan hep kaçınıyor gibi.
Hı hı.
Hatırlarsın belki tramvayda B ile karşılaşma fırsatını nasıl kaçırıyor, yanındaki adamın kulağının arkasındaki kirle ilgilenirken Matisse deseni benzetmesi falan yapıyor hatta.
Evet evet, çok tuhaf bir an o.
İşte odak noktası hep kaymış gibi. Dış dünya ile arasında bir filtre var sanki.
Ve bu yabancılaşma hali onun gündelik hayattaki o küçük isyanlarında da kendini gösteriyor değil mi? Mesela şey, hani kılığı düzgün bir adam sokakta simit yemez diye bir kural var ya güya, ona karşı çıkıp dişlerim sağlamken ısıracağım demesi veya can sıkıntısıyla küllüğü camdan fırlatması.
Evet, camı kurması.
Ya da Beyoğlu'nda hiç tanımadığı o Rum kızını aniden öpmesi ve sonraki savunması. Neyi amansınız dökme kalıplarınızla. Bunlar sadece anlık tepkiler mi sence? Yoksa aylaklık felsefesinin bir parçası mı bunlar?
Bence kesinlikle felsefesinin bir parçası ama aynı zamanda yani derin bir huzursuzluğun da işareti.
Toplumun ona dayattığı normları, o dökme kalıpları anlamsız buluyor ve bunlara küçük, biraz da provokatif eylemlerle karşı çıkıyor. Ama bu eylemler genellikle dürtüsel kalıyor, bir sonuca varmıyor pek, gerçek bir değişim yaratmıyor yani.
Hmm.
Bu isyanın altında yatan temel bir varoluşsal endişe de var tabii. O meşhur sorusu. Yoksa her şey ben olmadığım zaman benim olmadığım yerlerde mi oluyordu? Hayat onsuz akıyor sanki, bir şeyleri sürekli kaçırıyor hissi. Bu da onun temel kaygılarından biri bence.
Bir de tabii geçmişin hayaletleri meselesi var. Özellikle babasına benzeme korkusu ve babasıyla ilgili o travmatik anı, hani onu hizmetçiyle görmesi, sonra yediği tokat. Bunlar kadınlarla ilişkisini nasıl etkiliyor? Mesela hizmetçi Eleni'ye karşı o mesafeli tavrı. Bunu bir yansıması mı sence?
Kadınlara karşı bilinç dışı bir güvensizlik, hatta belki bir tiksinme yaratmış olabilir C'de. Eleni'ye karşı tavrı tam da bu içsel çatışmayı gösteriyor aslında. Bir yandan onu düşünüyor, hani bu kadın yatağa itivermediği için belki ona şaşırıyordur gibi şeyler geçiyor aklından. Gelecekteki kocasına acıyor falan ama fiziksel ve duygusal mesafeyi hep koruyor. Göz teması kurmaktan bile kaçınıyor dikkat edersen.
Evet, doğru.
Yakınlıktan korkuyor adeta. Bu durum daha sonra Ayşe ve Güler'le olan ilişkilerinde de farklı şekillerde karşımıza çıkacak zaten.
Evet, ilişkiler demişken C bir yandan bu kadar yabancılaşmış, kopuk ama diğer yandan da sürekli onu arıyor. Bu çelişki en net Ayşe ve Güler'le ilişkilerinde ortaya çıkıyor sanki. Ayşe ile başlayalım mı? Orada başta bir potansiyel var gibi duruyor, değil mi?
Ayşe ile ilişkisi, evet, C'nin aradığı o entelektüel ve duygusal bağı kurma potansiyeli taşıyor başlangıçta. Sanat üzerinden bir yakınlık doğuyor aralarında, o Tanrı'nın ikindi kahvaltısı tablosu meselesi. Fakat C'nin kendi kuruntuları, varsayımları, hani Ayşe'yi yolda Selim'le görünce hemen yanlış anlaması gibi ve tabii doğrudan iletişim kuramaması bu potansiyeli baltalıyor maalesef.
Hı hı.
Ayşe'nin günlüğü de bunu doğruluyor zaten. Başlangıçta umutlu ama C'nin davranışları karşısında kafası karışık. Hatta kendini suçlu hissediyor bir noktada.
C'nin daha sonra Ayşe'nin boş atölyesine gizlice girmesi de çok ilginç bir sahne. Oradaki eşyaları sahiplenmesi, bitmemiş resme bakıp kıskançlık duyması. O buna çalışırken belki sarı bıyıklı oğlan sedirdeydi diye düşünüyor. Sonra bir not yazıp yırtıyor. Bu ne anlatıyor bize C hakkında?
Bu tam da C'nin kontrolcü ve sahiplenici doğasını ama aynı zamanda da o meşhur bağlanma korkusunu gösteriyor. Hem Ayşe'ye dair bir iz arıyor, bir bağ kurmaya çalışıyor ama hem de tam bir yüzleşmeden kaçıyor aslında. Notu yırtması yine gururu ve iletişim kuramamasının bir işareti. Geçmişte kalamıyor ama geleceğe de adım atamıyor bir türlü. Tam bir arafta kalma hali.
Sonra Güler giriyor hayatına, onu takip etme şekli, kendine göre anlamlar yüklemesi. Mesela o belirli sokaklarda konuşma takıntısı, kedinin ezildiği anı Güler'i test etmek için kullanması falan. Bu ilişkiye yaklaşımı daha farklı sanki Ayşe'den.
Evet, Güler'le olan süreç daha kurgusal, daha planlı başlıyor C için. Güler'i adeta bir proje gibi ele alıyor diyebiliriz. Onun görünürdeki o duygusal tepkisizliği, hani kedi olayında ağlamaması falan, C'nin ilgisini çekiyor. Belki de kendi duygusal mesafesiyle örtüştüğünü düşünüyor, kim bilir.
Olabilir.
Ama sonra Güler'in B'ye yazdığı mektuplar ortaya çıkınca işin iç yüzünün aslında farklı olduğunu anlıyoruz.
Evet, Güler'in mektupları gerçekten ilginç. Olayları bazen bayağı romantize ediyor. Hatta olmayan öpüşmelerden falan bahsediyor. Bu ne anlama geliyor sence? Neden yapıyor bunu?
Bu, e, Güler'in de kendi beklentileri ve arzuları olduğunu gösteriyor bence. Belki yaşadıklarını kendi istediği gibi yorumluyor. Belki arkadaşı B'ye farklı bir tablo çizmek istiyor. Bilemiyorum. C'nin gizeminden etkilenmiş ama o da C'nin karmaşıklığı içinde bocalıyor aslında. Yani iki taraf da aslında birbirini tam olarak görmüyor, kendi kurgularını yaşıyorlar biraz da.
Çok doğru. C'nin Güler'in üç oda bir mutfak hayaline verdiği tepki de bu çatışmayı özetliyor zaten.
Aynen öyle. Tam bir çarpışma anı o.
Ve bu çatışma doruk noktasına C'nin evindeki o sahnede ulaşıyor. Hani Güler'in son anda yapamıyorum, olmuyor diye ağlaması ve C'nin durumu. Neden başarısız oluyorlar sence o gece?
Orası çok katmanlı bir sahne. Güler'in geri çekilmesi, belki toplumsal baskılar, içselleştirilmiş korkular, belki de C'nin yarattığı o tekinsiz atmosferden kaynaklanıyor olabilir. C'nin onu zorlamaması ise, yani bu da karmaşık. Acıma mı, kontrolü kaybetmeme isteği mi, yoksa kendi derinlerdeki bağlanma korkusu mu? Emin olmak zor gerçekten.
Evet.
Ama o anki iç düşüncesi çok çarpıcı. Başkaları bizimle birlik. Yani toplumun o görünmez baskısının en özel anlara bile nasıl sızdığını gösteriyor Atılgan. O mavi ışık da sahneye yapay, soğuk bir hava katıyor ayrıca.
Bu başarısızlığın ardından Mirgün gezisi var. Sonrasında da o kavga sahnesi, C'nin şiddeti gerçekten şok edici boyutta orada.
Kesinlikle bu yani birikmiş tüm öfkenin, hayal kırıklığının, yabancılaşma hissinin ve belki de eril bir kendini kanıtlama çabasının patlaması gibi adeta. Şiddet onun iletişim kuramadığı yerde başvurduğu bir dil haline geliyor sanki.
Güler'in kaçışına verdiği tepki de ilginç. İyi, bu gece arkadaşına olanları yazacak, yazık.
Evet, çok umursamaz gibi.
İlişkinin bittiğine ne kadar çabuk ikna olduğunu, belki de bu sonuca zaten içten içe hazır olduğunu gösteriyor bu. Derin bir umutsuzluk ve sinizm var orada.
Yaz bölümüne geldiğimizde mekan değişiyor C. Bir yazlık eve yerleşiyor ama sanki karakter pek değişmiyor gibi, değil mi? Yine aynı kalıpları görüyoruz. Kalabalıkta yalnızlık, tanımadığı kadınlara ani yaklaşımlar ve sonra kaçışlar. Aylakım ben sözü artık bir etiket gibi yapışmış üzerine sanki.
Aynen öyle. Ortam değişse de C'nin iç dünyası pek değişmiyor. Eşyalara, paraya karşı ilgisizliği, insanlara karşı o yargılayıcı tavrı, temizlikçi kadınla diyaloğu, plajdakiler hakkındaki düşünceleri. Ani dürtüleri de devam ediyor. Hani kadını öpüyor, sonra ağzındaki ruj tadından tiksinip tükürüyor falan. Hepsi aynı tas, aynı hamam.
Evet.
Evde küllük bulamayınca düşündüğü şey de çok manidar bence. Dünyada gereğinden çok kadın vardı ama yalnız bir tek yoktu. Aradığı o ideal tek kişinin yokluğu onun temel eksiklik duygusu işte.
Ama sonra Ayşe tekrar ortaya çıkıyor. Bu seferki karşılaşma çok daha farklı. Ayşe resmen hesap soruyor C'den. Neden benim yanıma gelmedin? Çünkü korktun. Bu bir yüzleşme anı mı C için yoksa yine kaçacak mı?
Kaçışlarını doğrudan yüzüne vuruyor. Hatta o e, korktuğumuz için severiz analiziyle C'yi bayağı bir köşeye sıkıştırıyor. C ilk defa savunmasız kalıyor gibi görünüyor o anda. Ancak Ayşe'nin bugün olmaz kalamam demesi yine bir erteleme, yine bir yarım kalmışlık hissi yaratıyor. Geçmişin bir tekrarı gibi adeta.
Ta ki o fırtınalı geceye kadar. C'nin yağmurda dışarı fırlaması, kendini canlı hissetmesi ve sahilde Ayşe ile karşılaşması. O an çok güçlü tasvir ediliyor gerçekten. Konuşmasız, korkusuz, bir bardak su içer gibi. Bu an C'nin tüm roman boyunca aradığı şey miydi aslında? Bir dönüm noktası olabilir mi onun için?
O sahne gerçekten romanın zirvelerinden biri. Fırtına, C'nin içindeki o bunalımı, o sıkışmışlığı yıkan bir katalizör gibi işliyor sanki. Doğanın ortasında tüm toplumsal rollerden, geçmişin yüklerinden arınmış bir an gibi o an. Ayşe ile birleşmeleri son derece doğal, içgüdüsel. Benim, başka kim olabilirdi diyor Ayşe. Çok etkileyici.
Evet.
Geçmişin hayaletleri, hani babasının bıyıklı suratı, kulak kaşıntısı o an için yok oluyor. Bu C'nin aradığı o saf, dolaysız, yargısız bağlantı anı işte. Ama kritik soru şu tabii. Bu an ne kadar kalıcı olabilir? Fırtına gibi gelip geçici bir yoğunluk mu yoksa gerçek bir dönüşümün başlangıcı mı? İşte orası muamma.
Ve romanın sonlarına doğru C'nin Naciye ablanın pansiyonunda yemeğe başlaması var.
Ortama alışıyor, hatta yemekleri beğenip Ayşe'ye bakarak çok güzel diyor. Bu küçük detaylar ne ifade ediyor sence? Bir değişim mi başlıyor?
Bu detaylar önemli bence. C'nin daha önce küçümsediği o rutinlere, sıradan insani ilişkilere ve bir topluluğa ait olma hissine dair küçük ama önemli adımlar attığını gösteriyor. Naciye ablayla kurduğu o beklenmedik sıcak ilişki, yemeklerin çocukluk anılarını, Zehra teyzesini canlandırması, bunların onun da aslında basit, insani bağlara ve sıcaklığa özlem duyduğunun işaretleri olabilir.
Hı hı.
Yemeğe yaptığı iltifat, dolaylı da olsa Ayşe'ye yönelik bir duygu ifadesi gibi. Bir umut ışığı beliriyor sanki orada. Karakterin tamamen katılaşmadığını, hala bir potansiyeli olduğunu gösteriyor bence.
Evet, Aylak Adam'dan seçtiğimiz bu kesitler üzerinden C'nin dünyasına oldukça yakından baktık sanırım. Onun o derin yabancılaşmasını, sürekli bir şeyler arayıp tam bulamayışını, ilişkilerindeki o karmaşık dinamikleri, içsel çatışmalarını konuştuk. Peki tüm bunları bir araya getirince C karakteri ve aylaklık hali bize genel olarak ne söylüyor, ne anlamalıyız bundan?
Kesinlikle, yani Aylak Adam bence modern bireyin yaşadığı o varoluşsal sancıların, topluma ve kendine yabancılaşmanın, anlam arayışının ve tabii gerçek bağ kurma zorluğunun Türk edebiyatındaki en güçlü simgelerinden biri. Tartışmasız. Atılgan bu karakterin psikolojik derinliğini öyle ustaca çiziyor ki, C'nin yaşadığı ikilemler, hani bağlanma arzusuyla kaçış isteği arasındaki gidip gelmeler, toplumu eleştirirken aynı zamanda bir yandan onay beklemesi, bugün bile bize çok tanıdık geliyor, değil mi?
Kesinlikle. Çok güncel hala.
Onun hikayesi bize kolay cevaplar sunmuyor tabii ama insanın içindeki o karmaşık dengeyi, o bitmeyen arayışı mükemmel bir şekilde yansıtıyor bence.
Öyleyse son bir düşünceyle bitirelim ve bunu sana bırakalım. Fırtına sonrası Ayşe ile sahilde yaşanan o arınmış an, C için kalıcı bir değişimin başlangıcı olabilir mi sence? Yoksa bu da onun hayatındaki o yoğun ama geçici anlardan biri miydi? O son sayfadan sonra C'yi nasıl bir gelecek bekliyor olabilirdi dersin? Ne düşünüyorsun?
İşte bu milyon dolarlık soru, belki de bu sorunun kesin bir cevabı yok romanda. Belki de Atılgan bilerek açık bırakıyor bu kapıyı, okurun kendi yorumuna, kendi beklentisine bırakıyor belki de C'nin geleceğini. Ama evet, o son an bir umut taşıyor içinde, o kesin.
Belki de bu sorunun cevabını romanın tamamında aramak, tekrar okumak en iyisidir. Bu derinlemesine sohbet için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.